Adaya mı oy verirsiniz, partiye mi?
Partiye göre tabii ki de.
Adaya.
İsterse Kılıçdaroğlu gelsin AK Parti'ye, yine ona AK Parti'ye ver.
Partiye. Ne gördümse ondan gördüm.
Kim kazanır sizce? Kime destek vereceksiniz?
İmamoğlu'na.
Ben de Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayını destekliyorum.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Bildiğiniz üzere yerel seçim geldi. Biz de şu soruyu soracağız. Adaya mı oy vereceksiniz, partiye mi? Hadi bakalım cevaplar nasıl olacak?
Partiye göre tabii ki de.
Neden?
Ben sağcıyım ondan. AK Partiliyim. Murat Kurum'a vereceğim. Destekliyorum.
İsim kim olursa olsun AK Parti'den çıkan herhangi birine veririm diyorsun.
Kim olursa olsun. İsterse Kılıçdaroğlu gelsin AK Parti'ye, yine ona AK Parti'ye ver.
İsmi.
Neden?
Murat Kurum'un ne yaptığı belli. Bakanlık yaptığı zamanlar. Ama İmamoğlu'nun yaptığı da belli. Emekli, onların kaderini emekli belirleyecek. Yani benim kendisi
Kim kazanır sizce? Kime destek vereceksiniz?
İmamoğlu'na.
Murat Kurum ne yaptı? Ekrem İmamoğlu ne yaptı?
En azından İmamoğlu önünü daha açık yani AK Parti şeysinden
Neye göre önünün parlak olduğunu düşünüyorsunuz?
yani geleceğin Cumhurbaşkanı o olacak.
Neden Cumhurbaşkanı? Mesela ne yaptı da Cumhurbaşkanlığını hak etti? Hangi projesi Cumhurbaşkanlığını hak etti?
Ne bileyim,
Mesela Recep Tayyip Erdoğan zamanında belediye başkanı iken Cumhurbaşkanı değil de başbakanlığı hak edecek ne yaptı? Ümraniye çöplüğü, Haliciymiş vesaire. Büyük sorunlar ortadan kalktı o dönemde. Bu dönemde Ekrem İmamoğlu ne yaptı da Cumhurbaşkanlığını hak etti?
AK Parti'nin yaptıkları meydanda. Yani Tayyip'in yaptıkları, aha, hükümetin, ben emekliyim. 10 bin lira
Tamam. Ekrem İmamoğlu diyorsunuz ya Cumhurbaşkanı olacak.
evet.
Ne yaptı da Cumhurbaşkanı olacak bu adam? Yani hangi projeyi yaptı da bu adam Cumhurbaşkanlığına yakıştırıyorsunuz?
Tamam. Murat Kurum'un yaptıkları da belli. Bakanlık zamanında yok yok, belediye başkanı olarak konuşuyorum.
Murat Kurum Cumhurbaşkanı adayı değil.
Yani şeydeki yaptıkları belli.
Nerede yaptı?
Yani deprem içerisindeki o söz verdiği sözleri kaç tane görünen köy kılavuz istemiyor.
Ne yaptı depremde? Şu an 400 bine yakın konut devam ediyor yapılmaya. Van, İzmir, Elazığ oralarda yenilendi şehirler. Şu an deprem bölgesinde o 11 ilin evlerinin temelleri atıldı. 400 bine yakın.
Evet.
Ben Ekrem İmamoğlu ne yaptı onu merak ediyorum. Siz Murat Kurum'un yapamadıklarından bahsetmeye çalışıyorsunuz. Onları yapmış zaten. Burada tamam. Ne yaptı Ekrem İmamoğlu?
Yapmış.
İstanbul'a niye destekliyorsunuz? Siz Ekrem İmamoğlu'na niye oy veriyorsunuz?
Çünkü AK Parti'nin şeysi, büyük şeysi burası. Büyük şehirler. Yani bak bir emeklinin şu anki bize bak.
Siz emeklilikten ötürü AK Parti'ye oy vermeyeceksiniz.
Evet.
Tamam, kızgınsınız.
Vermeyeceğim.
Okey.
Evet.
Ben şunu merak ediyorum. Ekrem İmamoğlu'nu niye Cumhurbaşkanı görmek istiyorsunuz? Ne yaptı bu adam?
Çünkü onun gibi oraya yakışacak bir adam daha Tayyip'ten sonra evet,
Tamam. Fiziki olarak mı? Yakışıklılık olarak mı?
kişilik olarak da.
Kadına koca mı alıyoruz? Ne bileyim bir hanımefendiye eş mi buluyoruz?
Hayır. Şu anda belki bir deneme şansımız olsun. Yani 20 senedir aynı.
Yani Ekrem İmamoğlu affedersin, jigolo mu da yakışıklı bu gider buralara olur falan.
Hayır.
Jigololuk makamı mı o?
Yani nasıl İstanbul'u verdim 5 sene? Hayır, ben...
Ne yaptı İstanbul'da 5 sene onu da söyleyin. Ne yaşadı? Ekrem İmamoğlu hangi projeyi yaptı bu İstanbul'da? Siz Cumhurbaşkanlığına layık görmüşsünüz.
Aha, evet.
Buyurun, ne yaptı buyurun.
Aha, Eminönü'ne her tarafı ulaşım çok rahat.
Nasıl rahat Eminönü mesela?
Aha, ben de yok.
Burada metro bozulmuyor mu? Burada otobüs yolda kalmıyor mu? Mesela en son Eminönü'nde otobüs ittirildi, biliyor muydunuz?
Evet, o her zaman olabilir, o normal.
5 yılda alıştık ona, normal mi? Yıl 2024.
Otobüs itiyoruz.
İyi de şu anki 200 liran 20 liraya kadar düştü. İyi.
Ekonomik sıkıntı var, eyvallah.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nu niye başarılı görüyorsun ona? Şunu diyebilirsin bak. Ben hükümeti başarısız görüyorum ama Ekrem İmamoğlu'nu da başarısız görüyorum diyebilirsin.
Ben 10 bin lira emekli maaş alıyorum. 8500 lira ev kirası veriyorum. Bunun sebebi kim? İmamoğlu mu Tayyip mi?
Peki Murat Kurum mu bu ekonomiyi belirlemeyecek ya yerel seçim?
Murat Kurum değil ya. İstanbul'a geçince emekliye şu kadar şey yapacağım. Şimdi bakanken ne yapmıyorlar? Bakanken ne yapmadı?
Yani bakanlığının görev yetkisine değil ki o.
Yok yok. Niye?
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı görev yetkisi değil.
Ne yani Cumhurbaşkanı bir numara adamı yapabilir.
Tamam da şimdi o zaman savunma sanayi Hulusi Akar'da ne yapsın? Mermi mi dağıtsın adam yani? Değil mi? Herkesin alanı farklı. Anladın?
Tabii ki herkesin alanı farklı.
Tarım ve Orman Bakanlığı tam üretimi destekleyebilir de Murat Kurum'un alanında değil o.
Evet.
Peki tamam, biz bir saatlik röportajımıza bir icraat bulamadık sizden ama olsun. Yine destekleyin Ekrem İmamoğlu'nu, olur mu?
Yok ben evet doğru söylüyorsun.
Destekleyin, doğru söylüyoruz, sağ olun.
Tamam.
Adaya.
Neden?
Çünkü işi yapacak olan o parti yapmıyor yani.
Parti desteklemesiyle ya da ne bileyim partinin ideolojisiyle adayın ideolojileri hemen hemen aynı oluyor.
Olsun.
Olsun diyorsun.
Yani aday her zaman için ön planda olmalı.
Peki siz hangi adayı destekliyorsunuz? Buradan yola çıkarsak.
Çıkarsak ben de Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayını destekliyorum.
Murat Kurum'u mu?
Herhalde ortak olduğuna göre.
Neden Milliyetçi Hareket Partisi? Niye İyi Parti değil?
Çünkü ülkücüyüm ben. İyi Parti ülkücü olsa ayrılmazdı oradan, değil mi?
Pekala, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
ADAYA mı oy verirsiniz, partiye mi?
Zor bir soru. Partiye.
Partiye, ideolojiye yani.
İdeolojiye.
Neden?
Bence ideoloji biraz bu belediyelerde hizmete de yol açıyor yani. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bilmiyorum, farklı düşünen insanlar çoktur ama
Vardır. Zaten o yüzden buradayız. Herkes aynı düşünse çıkmaz sokağa.
ben biraz belediyelerin iktidar partisinden olmasını düşünüyorum yani.
Ya aslında bu biraz menfaati açıdan doğru. Niye? Devlet destekli projeler.
Devlet destekli.
Doğru.
Yani daha rahat oluyor herhalde o işin yolu yordamı.
Evet. Ya bir telefon açıp ya biz şuraya şu projeyi yapacağız, yardımcı olur musunuz vesaire oluyor yani. Evet.
Ben de yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Onun için ben partiye olarak düşünüyorum.
Pekala, teşekkür ederim, sağ olun. Soralım. ADAYA mı oy verirsiniz, partiye mi? İstanbul'da Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum var. AK Parti'den dolayı mı veya CHP'den dolayı mı yoksa isimden dolayı mı?
Adaya, adaya, adaya. Adaya.
Neden?
Kişi önemli.
Peki siz adaya dediniz ve buradan yola çıkarak kimi destekliyorsunuz?
Onu ben bilirim. Kimseye söylemem.
Söylemez misiniz?
Yo, o bir sırdır.
Peki sizce gördüğünüz kim kazanır gibi geliyor size?
O sırdır. Murat'ı düşünüyorum. Partiye.
Neden?
Ne gördümse ondan gördüm.
Hangi parti?
AK Parti.
AK Parti. Çıkardığı isim önemli değil. Kimi çıkarırsa oy verir mi diyorsun?
Veririm, hiç fark etmez.
ADAYA mı oy verirsin, partiye mi? İsme mi?
Hizmete.
İsme mi, partiye mi?
Hizmete.
Kim?
Ben mesela bazen soruyorlar kime oy veriyorsunuz?
İsme yani.
Yıllardır bu iş böyle.
Ya yok, ben kime diye sormayacağım. İsme mi verirsin, partiye mi? İdeolojiye mi, isme mi?
Ya hizmet diyelim, zaten anlayan anlıyor. Ben zaten genelde bu kelimeyi kullanırım. Bana diyorlar ki işte sen kime oy veriyorsun? Ben hizmete oy veriyorum. Ha sen de mi Tayyipçisin diyorlar.
Heh. <laughs>
Yani ben yıllardır bu kelimeyi kullanıyorum. Bana verilen cevaplar bu şekilde. Kendileri zaten söylüyor.
Sana bu cevapları verdikleri sürece
Madem bana bu cevapları verdiği sürece zaten her şey net. Dedin ya hani açıkla dedin, açıklamaya gerek yok. Özellikle ısrarla soruyor kime oy veriyor? Hizmete. Ya hizmete ha. Sen de mi AK Partilisin? Ha, AK Partiliyim yani sen öyle biliyorsan öylesindir. Ben sana isim vermedim.
bak bu güzelmiş, bu güzel taktik.
O yüzden size de isim vermedim ki o kelimeyi kullan diye. Mesela Alibeyköy Cep Otogarı'ndan Cibali durağına, Kadir Has'a kadar gelen bir tramvay durağımız vardı. Yaklaşık 20 küsür bir durak biliyorsunuzdur. 3 sene gibi bir süreçte geldi. 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi el değişti. 2024'te 2 durak geldi.
O kadar net diyorsun.
Net.
Pekala, teşekkür ederim.
Burada aksini düşünen, ispatlayabilecek olan biri varsa buyursun söylesin.
Sağ ol.
Meydan burada, hemen arka tarafta iki durak. Küçük Pazar ve Eminönü. İki durak. 4,5 yıl.
4 olsa sözün doğru. 4 sene zor geldi, doğru.
Partiye.
Hangi parti peki?
İmamoğlu Partisi'ne.
İmamoğlu Parti. Niye CHP? Niye Cumhuriyet Halk Partisi?
CHP senelerden beri iyi bir delikanlı, genç, dinamik, çalışkan, anladın mı? Ve çok yerlerde imzasını atan, iş bitiren adam, metrolar yapan adam, mücadele veren adam. Gerçekten çok kıymetli bir adam. Ama gerek yok. Rahat rahat biz fark yaparak bu işi bitireceğiz.
İmamoğlu'na ben hayatta vermem.
Niye?
İmamoğlu ne çalışmış ki? Tayyip bu projeyi kim yaptı burayı? Alibeyköy'e gidiyor 10 metre. Tayyip'in projesi. Bir şey yaptığı yok ki. Tayyip'in yaptığına ben yaptım diyor. Ya sen niye yalan konuşuyorsun kardeşim? Sen kimi?
Çöküyor diyorsun.
He sen kimi beni kandıramazsın. Cepheden hayır gelmez hemşerim.
Pekala.